Kıymetli basın mensupları, sayın milletvekilim, kıymetli ilçe başkanlarım, değerli Cumhuriyet Halk Partiler hoş geldiniz. Ülkemiz ağır bir salgın sürecinden geçmektedir. Tüm yurttaşlar bu süreçten olumsuz etkilenirken en ciddi sıkıntıyı yaşayan kesimlerin başında esnaflarımız gelmektedir. Salgın döneminde yedi yüz bin esnaf dükkanını kapatırken iktidar sosyal devlet olarak karşılıksız olarak tek kuruş yardımda bulunmamıştır. Bu süreçte, bu süreçte dükkanını kapatan esnafın her türlü vergi, stopaj, sigorta, kira ve faturalarının devlet tarafından karşılanması taleplerimizi, borç içinde yüzen esnafların krediye rahat ulaşabilmesi için sicil affı çıkarılması önerimiz iktidar tarafından gündeme alınmamıştır. Esnafımız her geçen gün kötüleşen ekonomik koşullar altında ezilirken artık dayanacak gücü kalmamıştır. Ülkenin dört bir yanında her gün yüzlerce esnafın kepenk kapattığı, siftah yapmadan gününü bitirdiği haberlerin yanı sıra bir de borçlarını ödeyemediği, ailesini geçindiremediği için intihar eden esnaflar ya da tezgahına el konulduğu için kendini yakan güvencesiz seyyar satıcılar haberi, haberleri gelmektedir. TÜİK'in verilerine göre iki milyon altı yüz on altı bin esnafımız varken bu yıl hem pandeminin hem de yaşanan ekonomik krizin etkisiyle üç yüz otuz beş bin esnafımız kepenk kapatmak zorunda kalmıştır. Geçtiğimiz Haziran ayında yedi bin iki yüz yirmi iki iş yeri kapanırken bu rakam son beş yılın bütün Haziran aylarındaki en yüksek veri olarak kayıtlara geçmiş durumdadır. Esnafla beraber esnaf sayılan ama dükkanı olmayan pazarcılar, beş yüz bin kağıt toplayıcısı, otuz bin simitçi, on bin çiçekçi, altı milyon kişi sokaklardan, bir milyon kişi gündelikçi, gündelikçi ise temizlikten geçimini sağlarken bu emekçiler de hükümet tarafından hem görmezden gelmiştir. İktidar bugüne kadar esnafın bir tek derdine çare üretememiştir. Esnafa sadece faizle kredi verilmiş, verilen, verilen kredilerin üzerine faiz eklenerek üç ay süreyle ertelenmiştir. Tüm bu olumsuz tablo yetmezmiş gibi açlıkla ve yoksullukla karşı karşıya kalan, gıda paketlerine muhtaç hale getiren esnafa İ B A N numarası gönderip para istemiştir. Saray hükümeti sekiz ayda beş yüz on milyar dört yüz on sekiz milyon vergi toplamıştır. yirmi altı milyar dört yüz milyon lira yurt dışından borç almış. Merkez Bankası'nın kırk dört milyar dört yüz altmış milyon liralık karını hazineye transfer etmiş. Merkez Bankası'na altmış altı milyar liralık kağıt para bastırmıştır. Merkez Bankası'nın kasasındaki yetmiş üç milyar sekiz yüz yetmiş sekiz milyon dolarlık rezervi de satarak onu da kullanmıştır.
Saray hükümetinin iki bin yirmi yılı ilk sekiz ayında kullandığı para bir trilyon beş yüz yetmiş altı milyar yedi yüz kırk sekiz milyon liradır. Bu paradan esnafa bir kuruş yardım yapılmamıştır. İktidar bu sekiz aylık süreçte tefecilere doksan bir milyar altı yüz on dört milyon lira faiz öderken kendi esnafına karşılıksız yardımda bulunmamış, üstelik esnafın borcuna yeni faizler eklemiştir. Bu kara günde esnafımız çaresiz ve yalnız değildir. Esnafımızın her türlü derdi ve sorunu için Cumhuriyet Halk Partisi vardır. Genel Başkanımızın altı Ekim Salı günü grup toplantısında dile getirdiği esnafımız için on yedi talep başlıklı önerimizi bir kez daha seslendiriyoruz. bir. Acilen bir esnaf bakanlığı kurulmalıdır. iki. Esnafımız için sicil affı çıkarılmalıdır. Esnafımızın kullandığı krediler faizsiz ve ödeme gücüne göre taksitlendirilmelidir. dört. Kiralarda stopaj kaldırılmalıdır. beş. Zincir mağazalar ve A V M'ler için düzenlemeler yapılmalı. A V M'ler haftanın bir günü kapanmalıdır. altı. Esnafın sosyal güvenlik primleri iş yerlerinin kapalı olduğu dönemde hazine tarafından karşılanmalıdır. yedi. Esnafa salgın sürecinde haksız, insafsız cezalar yazılmamalıdır. sekiz. Devlet esnafa olan borcunu ödemeli, ödemelidir. dokuz. Hijyen koşullarının sağlanması şartıyla kahvehanelerde oyunlara izin verilmelidir. on. Küçük esnafımızın yanında çalışanların kısa çalışma ödeneği ile ilgili yaşadığı sorunlar giderilmelidir. on bir. Kamu kurumları iş yerleri kapalı olduğu sürece kiracısı olan esnafımızdan kira almamalıdır. on iki. Ertelenen vergi ve sigorta primleri için salgın sonrasında yeniden yapılandırma olanağı getirilmelidir. on üç. Esnafımıza yönelik icra işlemleri durdurulmalıdır. on dört. Okul kantinlerinden bir, bir yıl süreyle kira alınmamalıdır. on beş. Servis işletmecilerinden alınan teminat mektupları iptal edilmelidir. on altı. altı milyon sokak esnafımız kayıt için alınmalı ve güvenceye kavuşturulmalıdır. on yedi. Pandemi boyunca zarara uğrayan esnafa kira desteği yapılmalıdır. İçinden geçtiğimiz pandemi süreci sosyal devletin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha göstermektedir. Başta esnaflarımız olmak üzere salgının olumsuz etkilendiği tüm kesimlere en kısa sürede gerekli destek sunulmalıdır. Bu öneriler dikkate alınarak esnafımızın sorunları giderilmelidir. Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun da ifade ettiği gibi Cumhuriyet Halk Partisi olarak bütün garibanların, işsizlerin, emekçilerin, esnafın sözcüsü olmaya devam edeceğiz. Saygılarımızla teşekkür ediyorum.
Pandemi süreci içerisinde en çok mağdur olan esnaflarımızdan birisi e, kahveci grubu. Bununla ilgili Genel Başkanımızın açıklamaları var. Bu doğrultuda gerekli destekler sağlanmalıdır. Özellikle kahvehanelerde hijyen koşulları sağlanarak kahvehanelerdeki esnaflarımızın mağduriyeti giderilmelidir. Bu kafelerde, restoranlarda, diğer e, tüm hizmet alanlarında e, esnaflarımız faaliyette bulunuyorken kahvecilerin bu hizmetlerine olanak sağlanmamalı, sağlanmamaktadır. Bu yüzden esnaflarımızın da restoranlar, kafeler gibi hijyen koşullarını sağlayarak hizmet vermelerine olanak sağlanmalıdır.